İşte mükemmellik o detaylarda saklı.
İşte, işte, işte hakemliği bilimden çok sanat yapan da bu. Hakemlik sanatı diyorum ben buna. Herkesin haddi değil. Ben resmin ne olduğunu bilirim. Anlarım da, bakarım, severim, sevmem. Ama resim sanatından benim nasibim yok. <laughs> İstedikleri kadar beni şeye götürsünler. <laughs> Güzel Sanatlar Akademisi'ne götürsünler. Bu bir hakemlik sanat hakikaten günümüzde.
Evet abi. Farklı bir olay.
Sahaya çıkışından, yürüyüşünden seyirci sana inanacak. Daha orada santraya doğru yürürken, o başlangıç düdüğünü çalarken bu maçı bir hakem yönetiyor dedirtebiliyorsan, ki bunu iki şeye borçlusun.
Hocam bakış farklıdır. Bakış futbolcuya bakış farklıdır.
Bir kişiliğine, bir de geçmişine tabii.
Tabii.
Futbolcuya bakış farklıdır. Teknik adama bakış farklıdır. İlla teknik adamı gidip atmaya uğraşmayacaksın. Onu tutmaya uğraşacaksın. Futbolcuyu tutmaya uğraşacaksın. Bakışla yapacaksın ya. Hatta kimse bakmadan mesela teknik adam Fatih Terim biraz çizgiye mi geldi? Dörtte uyuyor mesela. Koşarken şöyle dön bak ona. O anlar biliyor musun? Şöyle bak.
Doğru.
Dön bir daha bak. Ulan bu beni kesiyor der. O yardımcı uyandırırsın. Bak.
Mesajı alır. Bilen mesajı alır hocam.
Yani gidip ona art art yapma. Bak. Mesela ben görüyorum dördüncü hakemleri gidiyorlar, paylıyorlar şeyli teknik adamlar. Oturun. Gidiyorlar. Ya bırak o çocuk değil ya.
Tabii.
Olabilir. Girmiştir yarım metre bir metre içeri. Git yavaş yavaş. Seyirciye de gösterme ona yaptığın ikazı. Onu kötü pozisyona düşürme.
Tribüne oynamadan.
Ama senden oynuyorsa anasını ağlat. O senin kucağında. doksan dakika. O senin kucağında. Hocam.
Ee,
Sabahattin Ladikli'yi hatırlıyor musun Ankara?
Hatırlamaz mıyım?
Hala unutmuyorum. Adamın hayat boyu övündüğü bir tek şey vardı. Çok iyi arkadaşımdı. Hayır. Sabahattin'in. Lefteri atan adam olmak.
ha.
<laughs> Hatta Ankara'da nihayet. Dediği gibi devamlı kolluyordu Lefter'i. Bir şey yapsa da ben şuna bir... O zaman kart mart yok.
Çık diyor değil mi?
<laughs> Şu Lefter'i atsam.
Babamın arkadaşıydı. Emek San'da çalışırdı. Bana faydası dokundu. Avni bulduktan.
Çok iyi adamdı abi. Herkes severdi.
Bana faydası dokundu.
Ama işte o takıntı haline getirdi.
Ama hakemlikte biraz o bazı işlere de girdi hocam. Hafif böyle.
Onu bilmem.
Ama bana da faydası dokundu. Avni abiden.
Ha.
altmış bin liralık borç senedi aldım elinden, öyle kurtuldum.
<laughs>
E, bu arada Ali Palabıyık Ziraat Türkiye Kupası finalinin de hakemi oldu.
Öyle mi?
Aslında iyi bir sezon geçirdi. Fena bir sezon geçirmedi ama işte detaylar, o küçük nüanslar şeyi belirliyor.
Şimdi mesele şu, bunu bunu gündeme, şimdi aklım gündeme getirmemin sebebi, ya dün akşam söyledik ama bunu yarın konuşalım Evren Hocam'a dememin asıl sebebi de şu.
E, farkı.
Şey veriyor, beyin veriyor maçı. Hani şimdi kıyametler kopuyor ya, yüzde, yüzde ellinin altına indirmeye uğraşıyor şeyi.
Devam edecek. Görüşüyorlar.
Yayın ücretini falan filan ki bütün kulüplerin batma kararıdır o. İndirilme olur. Bu kadar astığı astık, kestiği kestik bir yayıncı kuruluşun seyircisine karşı da saygısının olması lazım.
Şüphesiz.
Orada iyi yayıncılar koyacak. Beyin hala ucuz adamlarla çalışıyor.
Maalesef.
Benim gördüğümü anlatan spiker televizyon spikeri değil. Benim görmediğimi söyleyecek. Türkiye'nin gol kralı kim? Şut. İkinci kim geliyor arkasından? Kafa. Bütün golleri şut atıyor ya da kafa atıyor. Hangi takım olursa olsun. Böyle spikerlik olur mu ya? Elinde kadro var, adamın sırtında numarası var, sen de oradasın. Şutu ya da kafayı kimin attığını tekrarda, kırk saniye sonraki tekrarda gördükten sonra ancak işte şeyi ya da golü kaçıranı. Dünkü anlattığım pozisyonda elini cebine götürdü ama çıkarmadı dedi. Söylesene niyesini. Bilmiyor ki. Okumamış ki. Gerek duymamış ki. En iyi spikerlerden biri. Beynin, Lig T V'den, T R T'den gelmiş en iyi spikerlerden. Ama zahmete girip benim okuduğum, seksen bir yaşında Hıncal'ın okuduğu şu yorumları, FIFA şeylerini okuma zahmetine girmemiş. Hakem elini cebine götürüp çıkarmadı. O kadar. Ulan görüyorum eline cebine getirdiğini. Çıkarmadığını da görüyorum. Görmediğimde niye çıkarmadı? Ben biliyorum. Ama izleyen binlerce insanın hepsi biliyor mu? Doğruyu sen anlatacaksın orada.
Yıllarca hakem seminer...
Göstermedi çünkü bu kural değişti.
Hıncal Hocam,
Devam ederse avantaj, artık kart çıkartmayın diyor FIFA.
yıllarca hakem seminerlerine gittim. Bazılarını gördüm, bazılarını göremedim. Şöyle sevgili Hıncal. Gidiyorsun hakem seminerine, basın mensubu olarak oturuyorsun. İşte İstiklal Marşı, bir kişi konuşuyor, federasyon başkanı veya biri filan. Oturuyorsun. Laba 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 laba, o konuşuyor, bu konuşuyor. İş tekniğe geliyor. Ya hakem, hakeme verilen teknik derse geliyor. Ya hakemden istenen hakemlerin yapıp yapamadıkları. Bunun geldiği zaman basın mensuplarını çıkarıyorlar.
Evet.
Oturuyorlar tartışıyor. Ya onu niye çağırıyorsun abi? Ben bir iki kişi yaptı onu. Hatta ben ikaz ettim Bülent Yavuz'u bir seferinde şeyde yaptı. Kuşadası'nda yaptı. Dedim ki arkadaş Bize basın mensuplarını alın, akşamüstü iki saat, üç saat. Siz hakemlerinizi hazırlayın. Hatırlarsın Hilmi Oklan benim vardır Hüseyin'den filan, hani böyle yatarak kalkarak. Yapın. Bizi şeye alın, halı sahaya. Bakın bu pozisyonu biz böyle istiyoruz. Demonstrasyon yapın. üç dört hakemden veya futbolcuları sokun oraya yapın. Ben onu göreyim. Sizlerden onu alayım. Hakemlerden de alayım. Benim orada sorularım olacak. Onu tartışalım. Ben sorayım, siz cevap verin. Ya bu, bu eğitim böyle olur. Yani bana da anlatın, ben de size anlatayım. Neyin olup neyin olmayacağını. Ya sana bir şey söyleyeyim sevgili Hıncal. FIFA hakem hocası geldi. Ahmet Güvener komite başı. FIFA hakem hocası ha. Bir Suriyeli albay mı ne? Hilmi Oklar, Hilmi Oklar, herkes var. Önde oturuyorlar. Beylerbeyi'ndeyiz. Ders veriliyor. Yusuflar filan o zaman hep hakemiz. Sadık, Yusuf, Coşkun, herkes oturuyor. Özcan o aldı. Yeni çıktı bu hani kaleciye pas. Hep geri pas, kaleciye pas. Adam anlattı. Ben de arkada oturuyorum. Yusuf'a filan dedim ki ya bunun söylediği ben anlamadım. Bu, bu kuralın ruhu böyle değil dedim ya. Topa vuruyorum ince. Topa vuruyorum. Def etmeye vuruyorum. Top dönüyor kaleciye gidiyor. Buna kaleciye pas dedi adam.
Olur.
Bunu söyleyen FIFA hakem hocası.
Ha, buyur.
Bunu kaleciye pas dedi. Ayağının içiyle dedi vurursa dedi. Dedi. Söz aldım. Ahmet Güvener ayakta geziyor böyle baba. Dedim ki Ahmet Hoca, FIFA hakem hocası tamam da ben biraz kafam karıştı ya. Ben ayağımın içiyle topu uzaklaştırıyorum. Top dönüyor, ters vuruyorum, kaleciye gidiyor. Bunun kaleciye pas olmaması gerekir dedim. Adam tekrar İngilizce girdi. Hayır dedi, bu kaleciye pas olacak dedi. Ben aynı fikirdeyim ama uygulayacağız bunu dedim. Göreceksiniz, hakemleri çağıracaksınız dedim. İki ay sonra, bir ay sonra dedim. Dedim ya, herkes şahit. Sen dedi FIFA hakem hocasından iyi mi bileceksin dedi bana. elli tane hakemin arasında. Vallahi yorumda biliyorum dedim. Hocam ne oldu biliyor musun? Bir Ahmet Çakar'ın maçında oldu. Bir Fener ma- bir de Yavuz Karaozan'ın maçında mı ne oldu? Hocam ikisi olduktan sonra bütün hakemleri şeye çağırdılar İstanbul'a. Öbür türlü uygulandı o. Ya bunun ruhu var ya. Ben bilerek isteyerek kaleciye veriyorsam, dürtüyorsam kaleciye pas. Yoksa ben vuruyorum, kaleci uçuyor alıyor, kaleciye pas değil. Nitekim sonra uygulamalar doğruya vardı. Ya bunun mantığı bir hoca. Ama bunun detayları var. Onun detaylarını herkese anlatmaları lazım. Diyorlar ki biz işte ya hakemler çıksın, hakemlerle yapın veya futbolcuları çağırın, futbolcular yapsınlar demonstrasyon. Biz de o arada sorular soralım. Maksat biz de öğreneceğiz. Bizim de öğrenmeye ihtiyacımız var. Her şeyi bilme şansın yok. Ama kim esas olan? Esas olan seyirci.
Esas olan seyirciyi kim eğitecek? BeIN eğitecek değil mi? Dün Bodrum'daydım. Maçları seyretmek için en az on beş tane yere sordum. Yok abi, maçı veren yok. Almamışlar. Hoca, tehlike nerede biliyor musun? Türk insanı futboldan uzaklaşıyor.
Aynen öyle.
Türk, Türk insanı futboldan uzaklaşıyor.
Aynı fikirdeyim abi. Aynen o fikirdeyim.
Dizi filmlerine gidiyor, bilmem nereye gidiyor. Dün ben sordum. Ya Bodrum'da beIN oynatan yer bir kişi filan dediler. Orada da şey içiliyormuş, hoş yasak ama nargile filan gitmedim abi. Lanet olsun seyretmedim abi. Benim seyretmem lazım, seyretmedim. Senin evinde var, seyrettim.
Evet.
Türk insanını futboldan uzaklaştırıyorlar. Ey Futbol Federasyonu, ey beIN. Kim varsa burada görevli. Görüntü saklıyorlar. Görüntü vermiyorlar. Görüntü verdikleri yerlerde işler doğru gitmiyor.
Bey
Herkes